Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Milletten daha güçlü olanı yok. Ve ben şu anda da tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum.
İşgalcilere ülkemizi asla bırakmayacağız.
Türkiye Cumhuriyeti semalarından bayrak da inmeyecek, ezan da dinmeyecek diyorum. Rengini şehitlerimizin kanından alan bu Türk bayrağı da bizimdir.
Bu vatan, bu millet, derdimiz bizim. Bu vatan, bu millet, derdimiz bizim. Bölünmez bir bütün yurdumuz bizim. Bölünmez bir bütün yurdumuz bizim. Yurdumuz, yurdumuz, yurdumuz bizim. Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal her çile. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele. Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal her çile. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele.
Bu vatan bizim. Bu asker bizim. Bu polis bizim. Bu bayrak, Türk bayrağı hepimizin, hepimizin Allah'ın izniyle bu sene.
Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal her çile. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele. Durmadan yorulmadan yürüyelim aşk ile. Müjde dolu bu yolda kutsal her çile. Davamız diriliştir, dava hakka eriştir. Yeniden yükseliştir, haydi el ele.